Hayırlı akşamlar. Hepinize hoş geldiniz. E, bugün Ahlatçı Doğalgaz'ın halka arzını inceleyeceğiz. Biraz geç kaldık biliyorum, kusura bakmayın. Son zamanlarda pek yetiştiremiyorum. E, hem piyasanın gidişatından dolayı hem de tabii kendi işlerimiz olabiliyor. Ama en sonunda bunu yetiştirdim. Hemen bunun arkasından da Tera yatırımı anlatacağım arkadaşlar. Çok soru geldi her yerden, Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Bu videoları çekelim ki en azından bu sorulara bir cevap olsun. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir elbette, bunu biliyorsunuz. Hemen başlayalım. Klasik bir giriş yapalım arkadaşlar. Dağıtım şekli Ahlatçı Doğalgaz'ın sabit fiyat oransal dağıtım. Talep tarihi zaten böyle büyük arzlar genelde oransal dağıtım oluyor. Ee, eşit dağıtım olduğu da oluyor ama oransal dağıtım daha çok tercih ediliyor diyebiliriz. Talep tarihi on dört on altı Aralık, yani yarın başlıyor arkadaşlar. Yarın artık halka arzına, Ahlatçı Gaz'ın halka arzına katılabiliriz. Ödeme şekli nakit veya teminat. Biliyorsunuz teminat gösterebilirsiniz. Elinizde hisse senedi, yoğun fonları, para piyasası fonları, altın, dolar gibi bazı şeyler varsa, uyuyorsa e, kurumunuzla görüşüp bunu teminat gösterip bu arza katılabilirsiniz tabii ki. Halka arz fiyatı altmış altı T L. Pahalı mı ucuz mu bakacağız. Dağıtılacak miktar elli iki milyon yedi yüz elli bin lot. Aslında dağıtılacak miktar çok yüksek değil fakat halka arz fiyatı yüksek olduğu için büyük bir tahta bu. Fiyat istikrarı brüt gelirin yüzde yirmisi. otuz gün boyunca fiyat istikrarı yapacaklarının sözünü vermişler. Arz büyüklüğü de tabi izahnameye göre konuşuyoruz. üç milyar dört yüz seksen bir milyon. Evet, büyük bir arz gerçekten. Katılıma uygunluğuysa katılıma uygundur. Bunu izahnamenin başında söylemiş. Katılım uygunluğu artık çok önemli. Aradığımız bir şey. Biliyorsunuz ki e, ben ve beni takip eden, benim hassasiyetimde olanlar e, faiz, yani bütün kazancı faizden olan hisselere yatırım yapmıyorlar. Ya ben yapmıyorum şahsen. Alkol hissesidir, içki, işte ne bileyim kumar hissesidir, spor hissesidir, factoring'tir, gene banka hissesidir. Ben bunları almıyorum. E, uygun bulmuyorum. Tahsisat oranları yurt içi bireysel. O yüzden halka arza katılırken de buna dikkat ediyorum tabii. Yurt içi bireysel yüzde yirmi vermişler ama ilginçtir on beş bin, on beş bin lot altı demişler. Şimdi on beş bin lot çok ciddi bir oran. altmış altı ile çarptığın zaman dokuz yüz doksan bin T L ediyor. Yani kaç tane küçük yatırımcıda bu para var? E, şüpheliyim. Yani bu bana çok büyük ve abartı geldi şahsen. Ben bunu ilk başta bin beş yüz olarak okudum ama değilmiş. on beş binmiş. on milyon beş yüz elli bin lotu neyse yurt içi bireysele ayırmışlar. Ee, yine aynı şekilde on milyon beş yüz elli bin lotu yurt içi yüksek bireysele ayırmışlar. Yani ikisine de aynı orana ayırmışlar. O yüzden ha yüksek başvurmuşsun ha az başvurmuşsun, zaten yüksek bana kalırsa fiyatı. Yurt içi yüksek oransala ayırmışlar on beş bin bir üstü. Yurt içi kurumsal da yüzde elli, yani kurumsal olan oranı daha yüksek burada görünen yirmi altı milyon üç yüz yetmiş beş bin lot. Ve yurt dışı kurumsala yüzde on ayırmışlar. O da beş milyon iki yüz elli bin lot.
Arkadaşlar bunlar tabii oransal mı eşit mi henüz belli değil. Biz hangisine katılacağız? Yani bu kadar büyük para bağlayacak mıyız? Bir kere öncelikle o önemli. Evet bağlayacağız. Evet her arza katılacağız diyorsak e, çok da fark eden bir şey olmayacaktır. Yurt içi bireysel yani on beş bin altı da olsa olur, on beş bin bir üstü olsa da olur. Bence çok da bir şey fark etmez. Ben şahsen on beş bin altına başvururum. on beş bin birin üstünde o kadar büyük para bağlar mıyım bu arza? Ben sanmıyorum. Ben kendi adıma bağlamam. on beş bin lot altına girerim. Kaç lot düşer kısmını geçiyorum çünkü oransal bir arz. Hangi banka ve kurumlar var? Temsili. Şimdi sayalım. A bir, Alternatif, Ata Yatırım, Alnus, Deniz, Garanti, Gedik, Global, Halk, I C B C, I N G, Info Yatırım, Meksa, Osmanlı, Oyak, Filip, Piramit, Q N B, Tacirler, Marbaş, Tera, Bizim, Ünlü, Vakıf, Yatırım Finansman, Ziraat Yatırım, Turkish, Investas, Integral, Acar, Ahlatçı, Şeker, Burgan Yatırım, Trive Yatırım, İş Yatırım ve Dinamik Yatırım. Şimdi bunları neden okuduğumu defalarca yayında söyledim. Özellikle de görme kusuru olan arkadaş, yani göremeyen diyelim daha doğrusu, e, bu yönden göremeyen arkadaşlarım için özellikle bilhassa tek tek okuyorum bunları. Çünkü e, herkes bu arzlara katılıyor. Herkes e, ekmeğinin peşinde para kazanmaya çalışıyor haliyle. Hepimiz enflasyona karşı e, mücadele ediyoruz. Para kazanmak istiyoruz doğal olarak. Herkesi düşünmek zorundayız. Neden halka arz ediliyor? Diyor ki şirket, ben bu gelen parayla, ciddi bir para girecek gerçekten şirkete, iki milyardan fazla. yüzde seksenini yeni satın almalarda kullanacağım. Yeni satın almalarda şirketlerimi geliştirmede, ilerletme kullanacağım. Bu hoşuma gitti. Yani işte borcumu ödemek için, harcımı ödemek için demiyor. yüzde yirmisini de altyapımı yenileme ve genişletme amaçlı kullanacağım. Bakın burada hiç borç geçmiyor bile. Hani bazıları çok olumsuz yorumlar yapmış ya, işte borcunu ödeyecek, bize yıkacak. E tamam da kardeşim, adam diyor ki burada elde ettiğim gelirin yüzde seksenini yeni satın alma ve yatırımlar için, yüzde yirmi de mevcut yatırımların altyapı genişletmesini ve yenilemesi için kullanacağım diyor. Yani bu hiç sandığın gibi değil. En azından izahnamede böyle yazmış. Hukuksal sorunlar, çeşitli ufak alacak davaları var. Kredi teminat, ipotek, çeşitli teminat ve kredi sözleşmeleri mevcut. Demek ki adam borcunu çevirebileceğini ve onları bir şekilde kapatabileceğine inanıyor ki bu e, arzda paraları bu şekilde kullanma taahhüdü vermiş. Nerede işlem görecek? Büyük bir tahta olduğu için Yıldız Pazar'da ve şirket iki bin dörtte kurulmuş fakat iki bin on e, çok yakın bir zamanda iki bin yirmi ikide adı Enerya Doğalgaz Dağıtım olarak, Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım olarak da değişmiş, tescillenmiş. Şirket ne iş yapmakta? Tabii ki şirket doğalgaz dağıtım, üretim ve iletimi işini yapmaktadır. Tıpkı Başkent Gaz gibi. Onunla da kıyaslayacağız. Emsali zaten direkt Başkent Gaz. Şirketin avantajları nedir bakalım.
on bölge bir buçuk milyon aboneye sahip e, büyük bir e, doğalgaz dağıtım şirketlerinden biri arkadaşlar. Aynı zamanda aynı zamanda Ahlatçı Holding, Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri olan Ahlatçı Holding sahibi. Ahlatçı Holding bu şirketi satın almış yakın bir zamanda. Artan ihtiyaç, doğalgaza olan ihtiyaç her geçen gün artıyor. Büyüyen abone sayısı, nüfus artıyor çünkü. E, hane sayısı artıyor ve düzenli gelir yapısı. Evet, doğalgaz vazgeçilmez ihtiyaç, kullanmak zorundasın. E, ve doğalgaza gelen zamlarda e, olumsuz etkilemiyor şirketi. Düzenli bir geliri var ve bu gelir hızla artmaya devam ediyor. E, ha, ihtiyaç artacaksa, abone sayısı artacaksa, hane halkı genişleyecekse e, elbette bu gelir de, elbette bu karlar da artacaktır, artmalıdır. Şirketin dezavantajları dövizdeki dalgalanmalar çok fazla etkilemese de kısmen. Sözleşme ve izinlerle ilgili sorunlar, bunlar etkileyebilir. Rekabet, tabii ki bu alanda rekabet var ama çok rekabet etkilemeyebilir şirketi. Çünkü zaten buradaki lisansa sahip şirket Ahlatçı Doğalgaz. Lisansları dolması, yenilenip yenilenmeyeceğinin garantisi yok. Bu çok ciddi bir sorun olabilir ama bu on on beş sene sonraki bir sorun. Yatırım harcamaları şirket üzerinde maliyet artışlarına sebep oluyor tabii ki. Yatırım, yani bu doğalgaz tesisat üretimi olduğu için yatırım harcamaları epey para tutuyor. Tedarik sorunları olabilir. İşte doğalgaz aldığımız ülkeler, onlarla ilgili yaşanacak sorunlar ve tahsilat problemleri olabilir. Temettü politikası belli bir oran belirtmemişler. E, dönem varlıklara baktığımız arkadaşlar bilanço otuz bir Aralık iki bin yirmi birden otuz Eylül iki bin yirmi ikiye, yani daha son çeyrek bilanço gelmedi ki doğalgaz şirketlerinin en iyi bilançoları genelde biliyorsunuz üçüncü, dördüncü çeyrek, dördüncü daha doğrusu e, sonraki senenin birinci çeyreğinde gelir. Çünkü kışta doğalgaz daha çok yakılır, doğal olarak daha çok para kazanılır. Yani üçüncü çeyrekte iyi gelir, dördüncü çeyrekte daha iyi gelir. Sonraki senenin ilk çeyreğinde daha daha da iyi gelir. O yüzden bu şirkete biraz aslında öyle iki üç haftalık değil de e, orta vade altı aylık bakmak lazım. bir nokta altı milyardan dönem varlıklarını iki nokta sekiz milyara çıkarmış. Kasasında yüz milyon nakite düşmüş. Ticari alacaklar bir milyara çıkmış. Diğer alacaklar dört yüz otuzdan bir buçuk milyara çıkmış. Duran varlıkları inanılmaz değerlenmiş. bir nokta dokuz milyardan beş nokta üç milyar olmuş. sekiz nokta iki milyar gibi devasa bir varlığı var şirketin. Tabii borçları da biraz yüksek. Kısa vadeli borçları iki nokta üç milyardan üç nokta sekiz milyara gelmiş. Uzun vadeli borçlar bir buçuk milyardan bir nokta altı milyara gelmiş. Yani toplam, e, kaynaklara baktığımız zaman ne kadarmış? üç nokta sekiz, bir nokta altı, dört sekiz, beş dört, beş buçuk milyar civarında bir borcu olduğunu görüyoruz. Öz kaynakları zararda görünüyor geçen sene ama bu sene iki nokta altı milyar öz kaynağı var. yüz altmış sekiz milyon ödenmiş sermayesi var. Demek ki kağıdın defter değeri ortalama on beş yirmi lira civarı takribi.
Evet, bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. sekiz nokta iki milyar. Tabii geçmiş zararları var. beş yüz on iki milyon. Yeniden değerleme kazanlar var. iki nokta dört milyar. Bilançoda bunlar görünüyor. Gelir tablosuna bakalım. iki nokta bir milyardan geçen sene göre yedi nokta bir milyara fırlayan bir hasılat var. İnanılmaz güçlü bir büyüme sağlamış. Ee, bundan beş yüz milyon kar elde etmiş. Geçen sene tüm sene iki yüz doksan yedi, şu an beş yüz milyon. Tabii dört yüz elli bir milyon esas faaliyet karı var. Geçen sene iki yüz otuz altı milyon, iki katından fazla artış. Finansman geliri bakın altı yüz altmış bir milyon yatırım faaliyetlerinden gelir elde etmiş. Geçen sene yok denecek kadar azmış. Ee, sonra bir milyar vergi öncesi zarar bildirmiş. Yine geçen sene zarar bildirmiş. Dönem karı iki yüz yirmi bir milyon olmuş. yüz yetmiş iki milyon de vergi geliriyle vesaireyle dönem karı iki yüz yirmi iki milyon görünüyor. Fakat, e, diğer gelirlerde baktığımız zaman yani yeniden değerleme artışları da olduğu için iki nokta sekiz milyar, e, iki nokta yedi milyar gelir bildirmiş bize. iki nokta yedi milyar, iki milyar yedi yüz altmış iki milyon, e, dönem karından gelir bildirdiğini görüyoruz. Hisse başına da bir lira seksen dört kuruş, e, kar görünüyor. İ N A yöntemine göre şirketin değeri on iki buçuk milyar demiş, yüzde seksen İ N A'ya vermiş, yüzde yirmi çarpan analizine vermiş, ona da on beş milyar demiş. E, on üç milyar şirket değeri bulmuş, böldüğünde yetmiş sekiz T L ediyor, yani yüzde on beş iskontolu olduğunu söylüyor. E, vakıf yatırımın hazırladığı fiyat tespit raporu arkadaşlar, bunu da böyle söyleyelim, karşılaştırmamızı yapacağız. Şimdi bunu, e, Twitter'dan aldık, bunu Twitter'dan aldık arkadaşlar. Twitter'dan kimden aldığımızda söyleyelim, hani, e, hak geçmesin. E, Olgun Atilla adlı Twitter'daki bir kullanıcıdan aldık. A-, a-, bunu Ahlatçı Doğalgaz için bunu hazırlamış demiş, işte tarihi, dağıtım oranı. Bakın bireysel arz büyüklüğü bizim Ahlatçı Doğalgaz'ın bireysel al-, arz büyüklüğü altı yüz doksan altı milyon. E, altı yüz doksan altı milyon, yani K Y'ye düşecek arz büyüklüğü altı yüz doksan altı milyonmuş. on buçuk milyon bireysele satılacak lot var. elli iki milyon on buçuk milyonu satılacak. Tabii, e, diğer arzları, diğer oransal arzları incelemiş. Bakın İssem mesela bireysele, e, arz, bireysel arz yüz yirmi sekiz milyonmuş. Bakın Smart yüz milyonmuş. Sun T K yüz seksen iki milyonmuş. Alfas üç yüz yirmi iki milyonmuş. Yani Başkent Gaz Alfas'ın iki katı daha yüksek. Ama benim dikkatimi çeken bu tutarı. Bakın Alfas üç yüz yirmi iki milyondu ama altı milyar talep geldi. İnanılır gibi değil. altı milyar. Aztek, Aztek'e bir nokta iki milyar talep geldi ki bu bakın Alfas'a gelen talep gelse bireysel arz büyüklüğü on katı olur. on katı olur. Aztek'inki gelse iki katı olur. E, Smart olsa yarı yarıya olur. Çok güzel bir oran düşer. E, Koroplast'ta olan arz gelse beş yüz milyon hemen hemen yakın bir, e, talep olur. Demek ki tabii en son altı yüz bin civarında katılım görüyoruz. Ben buna da açıkçası çok güzel bir katılım olacağını düşünüyorum. Her ne kadar olumsuz yorumlar da olsa ona göre de dağıtım olacaktır. Ben dediğim gibi Ahlatçı Doğalgaz'a zaten katılacağım. E, bu altı yüz bin civarı bir yeni katılımcıdan bahsediyoruz. Burada bireysel arz büyüklüğü de altı yüz milyon. Çok devasa bir bireysel arz büyüklüğü yok. Yani şu an mesela bireysel arz büyüklüğü üç milyar, üç buçuk milyar olsaydı bir dur derdim. Ama altı yüz doksan milyon makul bence. Buna güzel bir katılım olacağını düşünüyorum.
Bir sene boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacak diyor. Bakın diyor ki ben buradan elde ettiğim yüzde seksen doksanı güneş enerjisi santrali, rüzgar enerjisi santralinin satın alınması veya kurulması, yeni yatırımlarla doğrudan bağlı e, yapacağım. Bunlarda kullanacağım. Enerji sektöründe kullanacağım diyor. Bu olumlu. Yani diyor, dedim ya, borçla, borçlarımı ödemek için kullanacağım demiyor. Burada bir sene boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacağını söylemiş. Bakın burada L N G tesisleri dört milyar, BOTAŞ. Türkiye'deki doğalgaz tesisleri açısından e, bizim bu Ahlatçı Gaz dördüncü büyük doğalgaz e, dağıtım şirketiymiş. İGDAŞ birinci, Başgaz ikinci, Aksa üçüncü, yanlış olmasın dördüncü Enerya, yani Ahlatçı Doğalgaz. E, burada beş yüz doksan dört ilçe, kırk dokuz bölge doğalgaz, on beş bin kilometre çelik boru, yüz sekiz bin kilometre boru hattı. E, burada dördüncü sırada olduğunu söyleyelim. Bakın on ilçe, dokuz bölge, Aksaray, Antalya, Aydın, Denizli, Ereğli, Erzincan, Kapadokya, Nevşehir ve Niğde, Karaman, Konya. E, bu adlarını saydığım yerdeki takipçilerimiz bizi izliyorsa onlara selam olsun. Özellikle İç Anadolu benim için çok özel bir yere sahip. Çünkü ben orada okudum. Hayatımın beş altı senesi orada geçti. E, tabii başkent gazı biliyorum ben çünkü baş, Ankara'daydım. dört bin yüz metrekare toplam tüketim, bir buçuk milyon abone, on altı bin kilometre hat uzunluğu, üç yüz on dokuz milyon yatırım harcaması. Enerya burada de, büyük bir şirket, yani küçük bir şirket değil. Bakın net satışları iki nokta iki milyardan üç nokta yedi milyara, FAVÖK iki yüz yetmiş altı milyona, FAVÖK marjı yüzde yedi ama dediğim gibi asıl bilançolar son çeyrek ve sonraki birinci çeyrekte gelir. Burada organik büyümede karlılık artıyor. Bakın iki bin yirmi altı yılına kadar diyor ki iki nokta iki milyon aboneye ulaşacağız. Doğalgaz dağıtım hedefine müşteriler iki nokta bir milyon mesken, yetmiş üç bin diğer. iki bin yirmi bir sonunda dört milyar metreküp doğalgaz satış hacmi iki bin yirmi altıda dört nokta altı milyar olacak. Bu hacimde yıllık altı yüz seksen üç metreküp mal ve hizmet, dokuz yüz yirmi bir metreküp tüketim yapılması beklenmektedir. Yani büyüme bekleniyor demiş arkadaşlar. Evet, şimdi son olarak Başkent Gaz'la kıyaslayalım. Bu video çok uzun olmasın. Ee, bakın altı altı aynı puan almış. F K'sı Başkent Gaz'a göre daha düşük. P D D'de Başkent Gaz'a, Gaz'a göre çok daha düşük. Bu dört altmış yedi, Başgaz on. E, F D FAVÖK on yedi, Başgaz daha düşükmüş. Brüt kar marjında geçmiş, FAVÖK marjında geçmiş ama net kar marjında daha üstün. Aktif karlılıkta daha üstün. Öz sermaye karlılığı en önemli gösterge daha üstün. yüzde otuz dokuz, Başkent Gaz yüzde on sekiz. E, kaldıraç oranı daha düşük, cari olan birbirine yakın. Yani Başkent Gaz'a göre biraz daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.